Ben ileri gidiyorum.
Ben Tokilere indim direkt ya.
Tamam, gelen giden var
Önündeki.
Ben de o yolun ortasına indim.
mı bilmiyorum.
dört attım buraya.
Ee,
I got supplies.
vay yavrum, M dört atıyor adam ya.
Çok.
Zenginliğe bakar mısın? Hala pompalıyla dolaşıyor.
Çok.
Süleyman uzaklaştın mı? Bana en yakın kim var bu arada?
Ben varım.
yüz yirmi beş, yüz on dokuz metre Süleyman. Evet, daha da yaklaşabilirsen şunu al istersen Süleyman.
I got supplies.
Çok iyi.
Köşede vurdum Ahmet.
Enemies ahead.
Ulan ben de diyorum ayak sesi var burada diyorum ben de.
Çıkıyor yukarı doğru.
Ya A V M gelir mi ki ya?
E, sekiz x'i vermem ha.
Var bende sekiz. Ben hazırladım kardeş.
Ha tamam. Ha tamam haberin olsun.
M dört dipçi isteyen var mı?
Ben de bende var fazla dipçik.
Bende de yok aşırı lazer var. Dardayım. Hiç... Aha bot yok.
Ha, bot geldi. Vurun botu. Vurun botu.
Vurun kanka, vurun.
Nerede Süleyman?
Bilmiyorum da ayak sesi alıyorum. Buradaymış.
M K M iki yüz kırk dokuz vardı. M iki yüz kırk dokuz aldım. Haberiniz olsun. sekiz X var bir de.
Bende.
Ee, M K burada bak, şu Scar'ın olduğu yer.
I got supplies.
M K'yı alayım ben. Bir yanaklık lazım görürseniz.
Bende var, bende var, bende var. Direkt topladım ben kale.
Lan yan yana iki tane M dört var la burada. Bu ne arkadaş ya?
Lazım olur diye aldıydım. beş elli altı var mı abi yanlarında?
Var var. Ama
Kişilik kasma abi bu.
Araç buggy, buggy burada, buggy burada.
Ö- Önümde durdu. Sağımda.
Buradalar, buradalar. Buradalar.
Alıyorum sesini şu an ya.
geliyorum, geliyorum.
Nerede Aşır?
Araba buldum da arabayı alıp geldim.
Önümdeler kanka.
Yanındayım Aşır. Canlar az.
Ben arabayla geliyorum, şaşırtacağım onları.
Evde
Bitti mi? Var mı başka? Değil mi? Çok geç.
Mayıs.
Boş bura herhalde ya.
Araba araba.
Ayak, araç sesi
Araç aşağıdan gidiyor.
Diyen.
Durdular.
durdu.
Ha, ö- durdu durdu.
Bilerek şey yaptım ben.
Evin önünde durdu.
Ee, kaç yönü?
Ha geliyor yukarıda. Biri düştü.
Info.
Bas bas bas. Önümüzde
Kanka
Hangi evin önünde
önümüzde.
şurada.
durdu ya?
Biri de sağda. Önümde.
Gördüm orada. Duvarda var.
Kör oldum resmen
Aşırının
Enemies ahead!
ya.
önü. Aşırının önünde var. Son bir. Hatta bir
Ev içinde.
Adam beni düşürdü.
Aldım aldım.
Şöyle düşüremedi, vurdum ben onu.
Aha düşüremedi.
Tamam.
<laughs>
Aşır.
Sinirlendiler ha. Çok hafif dızlıyor da.
Araç.
Arkamızdan araç geliyor.
Araç geliyor arkamdan.
Niye iniyor?
Düştüm ben araçtan.
Diğer adam da düştü, öldü.
Adamlar
Duruyordu. Garajda araç var. Alalım mı?
uzaktan buggy gibi.
Kasıyor mu bu?
Garajda Toros var.
İleriden araç var.
Enemies ahead!
İleride araç var.
Aynen ben de gördüm onu. Mantar mantar falan diyor.
Ben nerede?
Şurada.
Enemies ahead!
Ee, araba gidiyor, araba gidiyor.
Lan.
Aha. Dur bitirme bitirme.
Çok yedirdim. Çok yedirdim. Neresi?
Allah! Allah! Ben niye atladım ki ya?
Lan. Bittiler.
Hayır o değil de niye atladım ben arabadan onu anladım. Şoför benim ya.
<laughs>
<laughs> Bir araç daha vardı yalnız ha.
Takım sahip.
Şey. Aha araç
Lan
Araç geldi.
geldi.
araç geliyor.
Lan gitme. Ah gitti bile ya.
Gel lan buraya. Aşır. Bin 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 bin.
Bir kişi, bir kişi o bir kişi.
Abi bir birdir. Bin bin.
Nereye gitti?
Tepeye durmuş olabilir, dikkat edin.
Gel lan buraya. Bilmiyorum.
Aha şu tarafa mı gitti yoksa ya?
Bence topuk topuk sporu ya.
Yok.
Yo, en son tepeden geldi izi de.
Çok topuk yaptı evet.
Bence sola gitmemiştir ya, açık diye. E, evde evde.
Aa aşağıda aşağıda.
Ha durmuş durmuş.
Gel lan buraya.
Ah yazık.
Nereye gidiyorsun oğlum sen? Hop.
Ne güzel çaldı.
Kasıyor.
Tamam yine iki tane.
Drop'a bir çökelim.
Bir şu tepeye çıkalım abi bir saniye.
Arka, drop indi buraya.
Biliyorum biliyorum da sanki alan geliyor gibiydi de.
Biri intihar etti bu arada.
Gel kim çökecek?
Ben duydum. Ben çöküyor gidiyorum şu anda.
Ben de bir kask alayım.
A V M çıkacak çünkü.
Al o zaman abi.
O arkamda iki numara geliyor. Kardeşim sakin ol.
Kask alacağım ben sadece.
Süleyman sakin gel buraya kardeşim. Alamadım ya la. Ben de kask alacaktım. Gitti lan.
Bakayım. Gatka'da bunlar. Gatka'ya gidelim.
Selam aleyküm Arabikler. Bir Araplar kaldı herhalde. Bir de bir iki Türk kaldı.
Kasıyor.
Aha, evet kafayı atıyoruz abi.
Oy, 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 oy.
Şurada şurada.
Buralar, buralar.
Adam orada orada orada.
Lan nerede adam?
Çıktı.
Canım yok. Canım yok.
Dur dur ha tamam yukarıda.
Yukarı çıktı, yukarı çıktı.
Tepede adam.
Abi canım yok. Canım yok.
Sıkıntı yok.
Canım yok. Canım yok. Canım yok.
Sakin ol.
Ahmet çatıya dikkat et.
Sen tut. Aha, atladı. Canı yok. <laughs> Benim de yok.
Selamünaleyküm.
Selam.
Lan Sülon canı yok. Sülo
Duruyor abi.
Tutarım sen Fatih abi.
geliyorum hemen.
Sıkıntı yok ya.
Onda da M iki yüz kırk dokuz varmış. Ben onu tahmin etmedim. Bayağı vurdum da.
Arkadaki ilk bana vurdu. Evin arkasına atayım dedim kendimi. Adam buradaymış.
Aha kasir.
Oh be, sonunda buldum.
Gene alan dışıyız.
M yirmi dört bıraktım buraya. üç kişi kaldı zaten ya.
Evet. Burada araba da var ama alan.
O arabaya bir tık vurmuş olabiliriz. Ha burada temiz araba var ya. Gel gel abi. Burada temiz araba var.
Lan arkadaş. İnemiyorum ki loot'tan. Ha binilmiyor la bu araba.
Toros var. Toros var burada da. Toros var, Toros.
Ha, Toros var.
Oo, drift yaptım bu arada. Geldim.
Bura loot dolu ya. Eksiğiniz varsa.
Thank you.
Süleyman üç kişi kaldı.
Sağımıza
Öteki yerde kullanırız.
düşüyordur o.
<laughs>
İlk defa loot buldum ya bugünlerde.
Allah kastı. Bizi bir patlatsınlar bakalım. Nerede?
Yeleği ben bir tazeleyeyim ya. Oy bunda da
Seninki benimkinden kötüymüş.
Öldük.
Ee, olumsuz olma Süleyman, olumsuz olma.
iki tane M iki yüz kırk dokuzum var. İsteyen gelebilir.
Gel, sıçtık ama.
Benzin harcamıyorum.
Adam var şurada.
Adamlar orada, adamlar orada.
Neyse.
İki şey.
Oo, Buyur onu. Alırım. Burada ya. İleride de adam.
Lan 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 lan.
Aldım aldım.
Ha, verdi.
Ulan var ya silah, silah elimden bıraktı ya. Niye öyle oldu?
A V M attım ya.
Lan var ya arkadaş elimden silah bıraktı, sprey kesildi ya. <laughs> Güzel maçtı ama komikti ya.
Elimde A V M ile kaldım. A V M ile şuna bak.
Garip. Bir garip A V M ile ağlıyordu.